Doktorlara yönelik son günlerde artan şiddet olayları üzerine Sağlık Bakanlığı harekete geçti. Bakanlık şiddete sıfır tolerans kampanyası başlatıyor.
Kasım ayının 14'üne yazıyorum amca, bak bir ay sonra.
Doktorlar, hemşireler, 112 acil servis personelleri, asistanlar, kısacası tüm sağlık çalışanları zamana karşı yarışıyorlar, hayat kurtarmaya çalışıyorlar. Zaten zor olan işlerini kimi zaman hasta yakınları daha da zorlaştırıyor. Hatta bazen şiddete bile maruz kalıyorlar. Üstelik sözlü ya da fiziksel. Sağlık Bakanlığı çalışanlarına uygulanan şiddetin önüne geçebilmek için harekete geçti. Bakanlık şiddete sıfır tolerans kampanyası başlatıyor. Öncelikli olarak 81 il ve tüm ilçelerde bulunan sağlık kuruluşlarına anket formu gönderilecek. 12 soruyla şiddetin boyutları belirlenecek. Hastanelerin hangi birimlerinde şiddet vakaları daha çok oluyor? Şiddete daha çok hangi personel uğruyor? Neden şiddete başvuruluyor? Nasıl müdahale ediliyor? Anketteki sorulardan sadece birkaçı. Anketten çıkan sonuç kampanyanın çerçevesinde belirleyecek. Kampanya kapsamında hayata geçirilmesi planlanan projeler arasında sağlık personelini darp eden hasta ve hasta yakınlarına uygulanan para ve hapis cezalarının artırılması da gündemde.
Peki sağlıkçılar bu kampanya hakkında ne düşünüyor? Kampanya bir sonuç getirir mi? Habertürk muhabiri Çimen Çetin, TÜRK SAĞLIK-SEN Genel Başkanı Önder Kahveci ile değerlendirecek. Çimen, söz sende ve konuğunda.
Sağlık çalışanlarının işi zor dedik, haberimizde de izledik. O iş bazen hasta ve hasta yakınları sayesinde daha da zorlaşıyor aslında. Doktorlara ve hasta bakıcılarına, özellikle sağlık çalışanlarına yönelik bazen fiziksel bazen de psikolojik şiddet uygulanıyor. Aslında Sağlık Bakanlığı'nın çalışmasını, kampanyasını duyurduk. O kampanyayı bize kamuoyuna aslında TÜRK SAĞLIK-SEN Genel Başkanı duyurdu. Şu anda yanımızda Önder Kahveci. Öncelikle Sağlık Bakanı Recep Akdağ ile yaptığınız bir görüşme sırasında konu gündeme geldi. Gerisini sizden dinleyelim.
Hafta içerisinde Sayın Bakan'a bir ziyarette bulunmuştuk. Bu ziyaret çerçevesinde sağlık çalışanlarının sorunlarını aktarırken bizim önemli bulduğumuz sağlık çalışanlarına uygulanan şiddet konusunda bir sempozyum düzenlenebileceğini veya bir kampanya başlatılabileceği noktasında bir düşüncemiz olduğunu Sayın Bakan'la paylaştık. Kendilerinin de bu konuyla ilgili bir çalışmaları olduğunu, şiddete sıfır tolerans adı altında bir kampanya düzenleyeceklerini, bu çerçevede sivil toplum örgütüyle ortak hareket edilebileceğini ifade etti. Bizim için olumlu bir gelişme. Bunun akabinde Sağlık Bakanlığı'na bağlı Tedavi Hizmetleri Genel Müdürlüğü bir 12 maddelik hastanelere, Taşra'daki hastanelere anket çalışması gönderdi. Bu anket çalışması çerçevesinde bir durum tespiti yapılacak. Sağlık çalışanlarına ne kadar şiddet uygulanmış, hangi meslek grubuna daha fazla uygulanmış, hastanenin hangi bölümlerinde, serviste mi, acilde mi, poliklinik kısmında mı, Buna benzer toplam 12 tane, evet bende var, 12 soru var.
12 soru sizde vardı galiba, ona da bakalım.
Bunların hepsini şimdi burada ifade edemeyebiliriz ama size göre şiddete başvurma nedeni nedir? Personelinize şiddeti kim ya da kimler uyguluyor? Hastanenin şiddete daha çok kim uğruyor? Hangi meslek grubundan bahsediliyor? Şiddet vakaları günün hangi bölümünde meydana geliyor? Hastanenin hangi bölümlerinde daha çok şiddet oluyor? Şiddete karşı daha çok başvurulan müdahale şekli nasıldır diye tabii bunların şıkları var. Şıklarını okumaya zamanımız olmadığı için hastanelerde gerçekleşen şiddetle ilgili 2010 yılı ve 2011 Haziran'ına kadar polise intikal eden kaç vaka var? Bunların bildirilmesi, buna benzer 12 tane soru çerçevesinde. Şimdi hastanelerden bu bilgi geldikten sonra zannediyorum Sağlık Bakanlığı da bu konuyla ilgili kamuoyunu bilgilendirecek. İnşallah bu çerçevede beraber birlikte hareket edeceğiz. Ne tür tedbirler alınacak? Bir çalışma yapıldıktan sonra ortaya zannediyorum sivil toplumun katkısıyla da bir takım şeyler çıkacak. Yani caydırıcı olacak, işte cezalar mı artırılır bilemiyoruz ama bana göre cezaları artırmakla birlikte vatandaşın eğitilmesi lazım bu konuda.
Peki sağlık çalışanlarına sorulacak, hastanelere sorulacak o 12 soru arasından ben de size bir soru sorsam, hastanenizde şiddete daha çok hangi personel uğruyor? Siz çünkü sağlık çalışanlarıyla iç içesiniz, onların sorunlarını, sıkıntılarını dinliyorsunuz. Sizin de bir öngörünüz vardır.
Hekimlerimiz ve hemşire arkadaşlarımız daha fazla. Çünkü bizim tespitlerimize göre daha çok hastanenin acil servislerinde bu tür olaylar yaşanıyor. Orada da yoğun olarak hizmet veren personel arkadaşlarımız, hekimler ve hemşire arkadaşlarımız. Hani gün geçmiyor bu tür şeylerle yaşanıyor. Bir de aslında bunun karşılığında bu darpı yapan, fiili şiddeti yapan kişiler ceza da alıyor. Daha yeni Ocak ayı itibariyle Türk Sağlık Sendikası olarak üyemize yapılan darp sonucunda dava açtık. 8 ay hapis cezası aldı. Hapis cezası 4.000 lira paraya çevrildi. Buna birçok örnekler verebiliriz. Geçen hafta içerisinde Taksim İlk Yardım Hastanesi'nde, efendim Trabzon Numune Hastanesi'nde yine bu şiddete maruz kaldı çalışanlar. İşin açıkçası sağlık çalışanların tahammüllerini zorluyor. İş gücü kaybına sebebiyet veriyor. Moral motivasyonunu kaybediyor sağlık çalışanları. Bakın bizim yapmış olduğumuz bir anket var. Bundan 2 yıl önceydi zannediyorum. Sağlık çalışanlarına sorduk. Hastanede çalıştığınız ortamda fiili veya sözlü şiddete maruz kalıyor musunuz diye çalışanların %70'i fiili ve sözlü şiddete maruz kaldıklarını, kim tarafından? Hasta ve hasta yakınları tarafından bu tür şiddete maruz kaldıklarını ifade ediyorlar. Şimdi böyle bir
Bir şey soracağım burada. Peki onlar kendilerini nasıl koruyorlar böyle bir şiddete maruz kaldıkları zaman? Fiziksel ya da psikolojik.
Vallahi korudukları yok zaten, görüyorsunuz yani şiddette da <laughs> yani evet haber oluyorlar dediğiniz gibi, bir de haklı hem mağdur oluyorlar.
Yani bununla ilgili evet bir takım tedbirler alır, güvenlik tedbiri alınması mutlaka lazım. Çünkü öyle şeyler yaşadık ki ismini vermekte de bir behis görmüyorum. Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi'nde acil servisi kalabalık gruplar bastı bundan birkaç sene önce. Dolayısıyla bunları bertaraf etmenin yolu bir, emniyet tedbiri mutlaka alacaksınız. İki, sizin de ifade ettiğiniz gibi cezaları mutlaka artıracağız. Ama ondan ötesi mutlaka bu toplum eğitilecek. Yani sağlık çalışanlarına şiddet uyguladığı zaman bilecek ki vatandaş bu hizmet aksayacak. Neticede kendi alacağı hizmet aksıyor. Bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Kendi ayağına aslında kurşun sıkıyor misali. Onun için vatandaşımız bu konuda duyarlı olacak. Biz sivil toplum olarak üstümüze düşen sendik olarak, Türk Sağlık Sendikası olarak bu konuda her türlü sorumluluğu almaya hazırız. Sayın Bakan'a da bunu ifade ettik zaten. Kendisi de bu konuda Türk Sağlık Sendikası'nın bu yaklaşımını çok olumlu karşıladı. Ve bu çalışmayı belirli bir zaman diliminde işte kamuoyuyla paylaştık. Şiddete sıfır tolerans başlığı adı altında paylaşılacak. Arzu ediyoruz ki en aza indirilir. Tabii ki istiyoruz sıfıra indirilsin. Yani son günlerde biliyorsunuz kamuoyuna çok yansıyor kadınlara uygulanan şiddet. Onu da zaten kınıyoruz Türk Sağlık Sendikası olarak. Ama sağlık çalışanlarının toptan yaşamış olduğu bu zorluk, güçlük onlarda iş gücü kaybına sebebiyet veriyor. Moral motivasyonları bozuluyor. Her şeyden önemlisi darp ediliyorlar yani. Yara bere içerisinde kalıyorlar.
Son olarak şunu sorayım, yani Sağlık Bakanlığı'nın başlatacağı bu kampanyaya siz TÜRK SAĞLIK-SEN olarak destek veriyorsunuz.
Tabii ki destek veriyoruz. Çünkü biz hafızalarımızda sağlık çalışanlarına uygulanan o şiddeti unutmuyoruz. Bakın Ordu'da hastane başhekimi bir çalışan tarafından bıçakla darp edildi. Yoğun bakımda hayata İstanbul'a götürüldü, orada geri dönebildi.
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağlık Bakanlığı şiddete sıfır tolerans adlı bir kampanya başlatacak. Bununla ilgili 12 soruluk bir anket formu 81 il ve ilçelere göndermeye başlanıldı bile. Onun sonrasında da sağlık çevreleriyle bir araya gelecek ve şiddetin önüne nasıl geçebiliriz konusunda Sağlık Bakanlığı harekete geçecek. Konuyu TÜRK SAĞLIK-SEN Genel Başkanı Önder Kahveci ile değerlendirdik. Söz yeniden İstanbul'da.
Biz de arkadaşımız Çimen Çetin'e teşekkür ediyoruz. Hem Çimen Çetin'e hem de konu TÜRK SAĞLIK-SEN Genel Başkanı Önder Kahveci'ye bültenimize devam ediyoruz. Kütahya'nın Simav